Herkese merhaba arkadaşlar. 28 Eylül Salı Ankara programıyla bir aradayız. Ankara'da 8 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 3. koşuyla beraber saat 3.30'da da Ankara'nın altılısı başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Ankara programı için değerlendirmeye çalışalım. Ankara programı gündüz koşacak, akşamında ise Kocaeli var. Ben yine Kocaeli ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videoda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani akşam programında Kocaeli, gündüz ise Ankara koşacak. Ankara'nın arkadaşlar altılısı 3. koşuyla beraber saat 3.30'da başlamış olacak. Handikap 15 bir koşuyla beraber günün altılısı başlıyor. 3 yaşlı Arapları izleyeceğiz. 1300 metre mesafe kum yarışında start alacak olan 9 tane safkanın bir araya geleceği bu koşu için yine ben özellikle iki safkanı biraz daha ön planda değerlendireceğim. Bunlardan biri 2 numaralı Bükeç. Bir demir döven temsilcisi olan safkan özellikle Kabak'ın performansının oldukça etkileyici olduğunu düşünüyorum. Safkanın kalitesi oldukça iyi. Böyle bir grupta iyi bir yarış sergilemesini beklediğim, çok şanslı gördüğüm safkanlardan ilki olacak. Günün ilk ayağında özellikle 2 numaralı Bükeş'in dediğim gibi Harun Kılıçaslan idaresinde arkadaşlar ben kesinlikle şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Bu safkan rakibhanesinde ise 7 numaralı Kan Demircan yine Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde start alacak olan safkanın yine etkin yarışları var. İyi bir Berksoy temsilcisi, oldukça da uygun bir kiloyla start alıyor. Ben yine burada iyi bir koşu sergilemesini beklediğim, diğer şanslı gördüğüm safkan konumunda değerlendireceğim bir diğer safkan olacak. Yine 7 numaralı Kan Demircan'da. Özellikle 2 ve 7 numaralı safkanlar günün ilk ayağında ben de biraz daha öncelikli gözüken safkanlar konumunda. Daha sonrasında yeri olanlar için 1 numaralı Caymaz'ın oğlu yine Gökhan Kocakaya idaresinde değerlendirilebilir gibi gözüküyor. Yine yeri olanlar için her ne kadar 2 aylık bir arası olsa da 3 numaralı Kumantay'da yine Özcan'la beraber şanslı gördüğüm bir diğer safkan konumunda olacak günün ilk ayağı için. Ben özellikle 2 ve 7 numaralı safkanlardan arkadaşlar iyi bir koşu bekliyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 15 bir koşu koşacak ki dişiler arası olacak bu koşu 3 ve yukarı İngilizleri 1300 metre mesafe kum yarışında izlettirecek bize. 9 tane safkanı start alacağı bu koşu günün bence en dengeli koşularından biri gibi gözüküyor. Oldukça sürprize müsait bir her safkanın kazanma şansının birbirine çok daha yakın olduğunu düşündüğüm ayaklardan biri. Özellikle ben tabii birkaç safkanı ön plana çıkaracağım. Bunlardan da 6 numaralı Lion Mask'ından iyi bir koşu bekliyorum. Milyoner temsilcisi olan Safkan ve Dadabiş idaresinde start alıyor. Safkan'ın sondan bir önceki kazandığı yarışı çok beğenmiştim. Son starttaki 3. de oldukça etkileyiciydi. Ben Safkan'ın kalitesine oldukça inanıyorum. İyi de bir grup yakalamış Vedat Abiş idaresinde uygun kilosuyla beraber iyi koşacağını düşünüyorum. Rakibhanesinde ise son iki yarışını çok beğendim. Her ne kadar alt gruplarda start almış olsa da 7 numaralı El Simeşi yine etkin bir safkan, güzel bir mali temsili, yine uygun kiloyla beraber Müslüm Çelik idaresinde etkin koşmaya aday gözüken bir diğer safkan konumunda gözüküyor. Gün ikinci ayağında ben özellikle 6 ve 7 numaralı safkanlara biraz daha öncelik tanıyacağım. Bu iki safkana muhakkak şans verilmesinin gerek olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi arkadaşlar bunun dışında zor bir koşu. 9 numaralı She's the Show'un yine Ali Kaçmaz'la beraber etkin bir yarışını izleyebiliriz. 3 numaralı Determinant yine Akın'la beraber iyi koşacaktır. Ağır kilosuna rağmen 1 numaralı Belanus, 2 numaralı Sultan Reis gibi safkanlar geniş kuponlarda kesinlikle şans verilmeli. Özellikle 6 ve 7 numaralı safkanlar günün ikinci ayağı için bir tık daha ön planda gözüküyor. Günün arkadaşlar 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 3'te bir koşu var ki 3 ve yukarı İngilizleri 1400 metre mesafe çim koşusunu izlettirecek bize. 10 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak günün 3. ayağı. Günün bu ayağı içinde yine özellikle 1 numaralı Semih Bey, son startında çok bahsetmiştim. Etkin bir safkan, güzel bir power score temsilcisi olan safkan etkin bir yarış yaptı. Bugün için burada iyi de bir kiloya start alıyor. Apranti indiriminden de faydalanarak Muhammed Özdemir idaresi katılacağı bu koşuda gruptan farklı bir sınıf gözüken safkanın bu tarz gruplarda etkin yarışlar yapması ve açıkçası kazanması gerek diye düşünüyorum. Özellikle 1 numaralı Semih Bey'in kesinlikle şans verilmesini, bu safkanın kötü koşması durumunda diğer safkanların devreye girebileceğini düşünüyorum ki bunlardan yine 3 numaralı Wynant Dance'dan bahsedilebilir. Ali Kaçmaz idaresinde iyi bir koşu yapmaya aday gözüküyor 3 numaralı safkan. Daha sonrasında yine 8 numaralı Stark'tan yine Nizamettin'le beraber iyi bir koşu yapmaya aday gözüken bir diğer safkan konumunda. Günün arkadaşlar 3. ayağında özellikle bir rakibhanesinde ise 3 ve 8 numaralı safkanlara biraz daha öncelik tanıyabiliriz günün 3. ayağında. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 7 bir koşu koşacak ki dişler arası olacak. Bu koşu 3 yaşlı İngilizleri 1900 metre mesafe çim koşusunda bir araya getiriyor. 7 tane safkanın start alacağı bu koşu için gruptan ayrılan 2 tane safkan var. Bunlardan biri 1 numaralı Çipçe. Ağır kiloya rağmen Gökhan Kocakaya idaresi katılacak olduğu bu koşu için etkin bir safkan, kalitesiyle bu grubu hakimiyet sağlayabilir. Önemli bir safkandan bahsediyoruz. Rakibhanesinde yine 5 numaralı Popular City ki bir Markaveli temsilcisi olan safkan, önemli pedigriye sahip, önemli kardeşleri olan bir safkan böyle bir grupta yine etkin bir yarış yapacaktır. Yani 1 ve 5 numaralı safkanlara biraz daha öncelik tanıyabiliriz. Bu iki safkan gruptan biraz daha ön planda gözüken daha sınıf safkanlar gibi gözüküyor. Daha sonrasında zaten bu iki safkanın kötü koşması durumunda grupta karışacaktır. Birçok safkan devreye girebilir ama özellikle 1 ve 5 numaralı safkanlara bir tık daha öncelik tanımamız gerek. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise handikap 17'de bir koşu koşacak. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre mesafe çim koşusunda bir arada izleyeceğiz.
7 tane safkanın start alacağı bu koşu için ise arkadaşlar özellikle ben ağır kilosuna rağmen 1 numaralı Salar Kingdom'u Vedat Abiş idaresinde ve yine ağır kilosuna rağmen 2 numaralı Antios'u da Gökhan Kocakaya idaresinde gruptan daha önde gördüğüm safkanlar konumunda gözüküyor. Yani özellikle 1 ve 2 numaralı safkanlara daha öncelik tanıyalım. Bu iki safkan dediğim gibi ağır kilosuna rağmen gruptan ön planda gözüküyorlar. Kalitelerini ortaya koyacaklardır. Ağır kiloya rağmen ben bu grupta etkin yarış yapmalarını bekliyorum. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 15 bir koşu var ki 4 ve yukarı Araplar 1300 metre mesafe kum koşusunda bir araya gelecek olan bu koşuda ise 13 tane safkanı bir arada izleyeceğiz. Günün son ayağı için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponumda arkadaşlar yalnız bırakacağım. Bu da 8 numaralı Ün Alan olacak. Son startını çok etkilendiğim, çok etkin bir yarış yapan ki ondan önceki yarışlarında zaten etkin yarışlar yaparak bu seviyeye gelen safkan kaliteli pedigriye sahip, yavaş yavaş kendini buldu, etkin yarışlar yapıyor. Ben halen kalitesinin altında koştuğunu düşünüyorum. Safkan kendini bulduğunda çok daha iyi gruplarda izleyeceğimize inandığım Safkan'ın yine burada son yarışında üzerinde olan Ali Kaçmaz idaresinde start alacak olması ve uygun da bir kiloya sahip olmasıyla beraber ben günün son ayağında kazanan safkan olmasını bekliyorum. Yani günün son ayağında 8 numaralı Ünalan Ali Kaçmaz idaresinde bu grubu geçecektir. Dediğim gibi bu safkanı arkadaşlar kuponlarımızda risk alabiliriz gibi gözüküyor. Arkadaşlar benim Ankara programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasını değerlendirelim. Şimdiden yarın için arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.